Ocağımız e, bağımsız bir sigorta ile bağlanmalı. Yani elektrikli fırınımız, ocağımız burada üç faz ile ayrı bir sigorta ile korumaya alınmış, besleme yapılmış. üç fazlı bir elektrikli ocağın, fırının kablosu bir buçuk milimlik kablo kurtarır. Eğer ki bunu siz iki faz ile çalıştırıyorsanız dört milimlik, pardon iki buçuk milimlik bir kablo ile çalıştıracaksınız. Tek faz ile çalıştırıyorsanız, üç fazlı bir fırını tek faz ile çalıştırıyorsanız bunun kablo kesiti minimum dört milimlik bir kablo olmalı. Çünkü dört tane ocağı çalıştırmak için bir buçukluk ve iki buçuk milimlik kablolar e, mukavemet göstermeyebilir, gösteremeyebilir. Ama tamamen hani bu hat üzerinden herhangi bir elektronik cihaz çalıştırılmıyor. Sadece fırın beslemesi yapılmalı ve tek hat buradan doğrudan sigorta kutusundan e, fırının prizine kadar tek hat gitmeli. Çünkü fırın e, yüksek amper çekmektedir. Örneğin burada üç tane B on altı var. Ona göre düşünün hani e, yeterli yani. Her fazdan on altı amper zaten çekemez.